Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çocuk esirgeme grubundan kaçacağız.
Bugün sizlerle.
Yani yanlış mı söyledim? Siz yorumlara yazın nasıl doğru olduğunu. Şimdi bakalım nasıl o yerde olacak. Gel bakalım, burada toplantı yapacağız. Evet. Şimdi böyle bir toplantıya geldiğimiz için sizle gurur duyuyorum. Çünkü bu toplantı benim için çok gurur verici. Bu toplantı. Kardeşim.
Kardeşim yeni bakıcı gelecekmiş.
Bütün çocuklar gitti ya.
Çok korkunç.
Bir tek biz kaldık.
Evet.
Bütün çocuklar gitti. Tek biz kaldık. Bizi de hiç kimse almadı ya.
Evet kardeşim ya.
Gel kardeşim.
Sıkılıyorum ben arkadaşlarım.
Kardeşim çabuk bakıcı aşağıda. Şuradaki bir şeylere bakalım. Gel şurada telefonlar falan. Kardeşim bu ne? Bir dakika, burada şey yazıyor. Yeni bakıcı gelecek. Fotoğrafı. Lan fotoğrafına bak kardeşim.
Ay kardeşim çok korkunç.
Çok korkunç. Kardeşim burada telefonlar vardı ya.
Evet.
Kardeşim burada telefonlar vardı. Telefonlar nerede? Kardeşim telefonu aldım. Bu telefonu biz giderken yanımıza götürelim. Bize lazım olur kardeşim.
Evet kardeşim.
Şimdi sabah olacak ya şimdi. Sabah olduktan sonra akşam olacak. Akşam olunca bakıcı ya burada olacak ya da aşağıda. Biz de uyurken uyuma numarası yapıp direkt kaçacağız kardeşim.
Evet.
Gel hadi şuraya gidelim. Gel kardeşim ya, biraz dışarıda oynayalım. Ondan sonra akşam kaçalım. Bakıcı abla biz dışarıda oynayacağız. Tamam.
Kardeşim.
Hop. Çıkamadım. Hop çıktım. Biz niye buradan çıktık?
Kardeşim gel.
Hop. Kardeşim. Hop. Hop. Oh.
Allah. Bakıcı abla görecek.
Bakıcı abla kardeşim görecek. Çabuk şuraya girelim. Allah düştüm.
Hop.
Şurada oynayalım ya.
Kardeşim. Biraz kayayım şurada. Çok iyi.
Kayıyor. Kardeşim ben de geliyorum.
Gel kardeşim. Bir daha çıkacağım. Kardeşim buradan çok zor çıkılıyor.
Hop.
Çok ben kaymayı severim. O burada uzun var. Ama yeşile nereden çıkacağız?
Kardeşim gel.
Kardeşim buradan nasıl çıkacağız?
Kardeşim çabuk gel. Bakıcı abla görecek. Çabuk gel kardeşim.
Kardeşim. Şuradan kayacağım.
Ha, kayacak mısın? Tamam.
Kaydırak. Nerede lan? Allah. Çok korkunç. Allah Allah Allah. Çıktım. Buradan.
Gel kardeşim hadi.
O kardeşim kayıyorum.
Gel kardeşim, bakıcı abla şimdi kızabilir. Gel burada biraz oyun oynayalım.
Benim tontonum nerede?
Yok kardeşim, tontonumuz yok. Ha, tontonumu aldım. Kardeşim ben yanımda tontonumu da götüreceğim. Tontonumu çok seviyorum.
Ben iki tane oyuncağımı seviyorum. Bir tane bu.
Ben tontonumu çok seviyorum. Tontonu.
Ben de bunu seviyorum. Hı.
Ha, şuradan hemen. Gel kardeşim ya.
Maymuncum.
Gel.
Aa kardeşim gel maymuncuk da evde oynayak.
Ben de tontonumu aldım. Kardeşim şimdi burada, bak burada plan kuralım, tamam mı? Şimdi biz yukarıda uyuma numarası yaparken bakıcı abla ya yukarıda ya aşağıda uyuyacak.
Planlayak.
Eğer yukarıda olursa gizlice aşağı inip yukarıdan inmemiz zor. Yukarı indikten sonra direkt kaçabiliriz. Ama aşağıda uyursa yukarıda hızlıca ineriz ve bakıcı abla genelde burada uyuyor. Burada uyuduğu için de buradan kaçamayız. Buradan böyle gideriz. Buradan kaçarız, tamam mı? Kardeşim çabuk gel. Eve girelim çabuk. Bakıcı abla geliyor. Kardeşim tontonun çok iyi ya. Kardeşim bakıcı abla bizi burada duymuyor.
Benim maymun çok iyi.
Gel. Tamam, akşam 7.30'da kaçalım. Yanımızda telefon var ya, telefondan bakıyorum. Daha saat 7.30 olmamış. Bir de şu yukarıda saat var. Hemen gel kardeşim. Yukarı çıkalım da bizi bir şey sanmasın. Gel. Kardeşim ya, bunun suratını görmek istemiyorum. Baksana.
İğrenç ya.
Kardeşim çok korkunç gözüküyor. Bak.
Evet.
Çok kötü kardeşim.
Yeni bakıcı bunları da alır bak. Hiç yastıksız.
Dur dakika, ne zaman geleceği yazıyordur orada.
Ne zaman?
Yok burada yazmıyor. Şu raflarda bir şey var. Şu raftan alayım ben. Aha. Yarın gelecek. Yarın sabah gelecek. Yarın akşam kaçmamız lazım kardeşim.
Bugün akşam. Evet, bugün akşam kaçacağız ama.
Birkaç tane aşağıda çocuk var. Bütün çocukları aldılar ya. İki tane çocuk kaldı. Onları da yakalamamamız lazım. Acaba onlara ne olacak? Belki çok kızmaz. Korkunç gözüküyor olabilir ama kızmaz belki çok. Gel kardeşim.
Ah kapandı.
Bakıcı abla kızacak. Çabuk gel. Bir yere gidip geldi o. Bir yere gidip gelecek.
Kardeşim bunda bakalım hangi uygulamalar var.
Bakalım kardeşim, YouTube diye bir şey var. Buradan bir şeyler mi izliyoruz?
Oo, telefon var.
Ama telefon arama şeyi var bunda.
Hı hı. Kamera da var.
Tamam kardeşim. Oh kardeşim uyuyakalmışız ya.
Evet kardeşim.
Başlatma. Kardeşim ya uyuyakalmışız ya. Çabuk gidelim. Bekle bekle kardeşim çabuk gel. Bakıcı orada, bakıcı orada.
Allah Allah. Az da görüyordu.
Bakıcı orada. Çabuk. Kardeşim çabuk gel, gizlice gitmemiz lazım. Bakıcı bu sefer aşağıya uyuyor, tamam. Buradan gidemeyiz, gel. Görebilirse çıkartabiliriz oradan. Şuradan da gidelim. Masaya çıkacağım ben. Obo. Kardeşim dikkatli ol, burada bebek uyuyor. Çabuk kardeşim, çabuk kaçalım. Alarm çaldı kardeşim, çabuk kaç. Alarm çaldı. Kameralara bakabilir şimdi, çabuk çabuk. Uyanmış olabilir. Kaçalım. Oh kardeşim çok korktum.
Ben de aldı mı Tontonu yanına?
Kardeşim tonton. Tonton iyi misin? Tonton. Kardeşim gel.
Kardeşim neredesin?
Burada merdiven buldum.
Ah.
Çıkalım bir, burası nereye gidiyor? Polis merkezine gidiyor. Gel Allah.
Allah düşüyordum.
Kardeşim birinci yerde suçlular var. Kardeşim çabuk, sakın girme buraya. Birinci yerde suçlular var. İkinci yere bakalım. Kardeşim suçlular yok. Yatak var. Gel burada yatabiliriz belki. Burada yatarsak iyi olabilir.
Sessiz.
Kardeşim ben de yatayım ya biraz. Uykum geliyor.
Evet arkadaşlar.
Ya kardeşim ya sabah oldu. Kardeşim benim çantam vardı. Senin çantan var mı? Senin çantan vardı.
Yok. Kardeşim.
Kardeşim hadi gel.
Suçlara bakak.
Şu burada hem en azından koltuğu tut.
Allah.
Allah kardeşim çabuk çabuk. Uyuyorlar uyuyorlar kardeşim çabuk çabuk uyuyorlar.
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 Oh.
Oh kardeşim çok korktum ya.
Aa, ayağım.
Oh tamamdır.
Ayağım. Ah. Neyse acımadı çok.
Kardeşim çabuk okula gidelim. Bir gün okula gitmedik. Zaten orada okul görüyorduk. Bu sefer buraya gidebiliriz sanırım. Gel kardeşim.
Evet öğretmenim, 10 artı 10 20 eder.
Evet öğretmenim. Evet öğretmenim.
Tamam öğretmenim, deftere mi yazacağız? Tamam yazıyorum öğretmenim.
Tamam.
Yazalım.
Yazalım hemen. Şöyle.
Evet, kitaptan da A şıkkı mı? Yes öğretmenim. Kitaptan A şıkkı değil mi öğretmenim?
Öğretmenim şurada 22 mi? Hı. Tamam öğretmenim, görmemiştim ya.
Evet B şıkkı olabilir mi ikinci soru?
Allah.
Yes.
Doğru.
Evet, üçüncü soru da sanırım son soru öğretmenim bu. Üçüncü soru sanırım D şıkkı. Yes.
Dördüncü soruyu soruyorum öğretmenim. Dördüncü soru aşkı. Doğru mu? Yes! Yes, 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 yes.
Kardeşim gel, teneffüs oldu.
Hı, kardeşim.
Kardeşim ya gel şuradan bir şeyler alalım. Abla ben bir tane şu tamam. Bunu da şu etten yiyebileceğim.
Ben ne alsam? Bunu alacağım.
Gel kardeşim.
Ben de yiyeceğim onu. O ben pizza yiyeceğim.
Al. Tamam kardeşim, bitirdim ben bu yemeği. Pizza yiyeyim ben de. Kardeşim pizza çok iyi ya.
Evet. Kardeşim gel dışarıda top oynayalım. Zaten 11.30'da zil çalıyor.
Kardeşim 12'de çalıyor. Bu nasıl?
Evet 12'de. Biraz gel basketbol oynayalım.
Tamam kardeşim. Basketbol oynayalım ya. Futbol oynayacak zaman yok kardeşim ya.
Hayır.
Hop.
Zaten takım kurma çok uzun sürüyor.
Hadi. Evet. Hadi be, giriyor mu?
Yes. Gir.
Girdi.
Hayır. Yeah. Olmadı. Hı?
Ben nereye attım topu?
Kardeşim ben çok uzaktan atıyorum. Hı.
Hadi. Giriyor mu? Gir.
Hayır.
Gir. Giriyor mu? Top gidiyor. Top gir. Gir. Gir.
Hayır ya.
Hadi be. Gir hadi.
Ama geliyor ki bunlar.
Bir ümit girersin. Hop. Kardeşim gel, zil çaldı. Kardeşim gel, zil çaldı. Çabuk çabuk koş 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 koş.
Tamam.
Şuradan dolabımdan kitabımı alayım. Kardeşim son ders müzik gel. Müzik kitabına ve müzik odasına gel.
Geldik öğretmenim.
Işık kapalı.
İlk notam yazacağız, tamam. Bu notayı mı yazacağız? Gel kardeşim. Tamam.
Yaz yaz. Deftere yaz.
Kitap daha vardı yani. Kitap daha baktım. Tamam. Tamam ya.
Hemen yazıyor öğretmenim.
Yazdım öğretmenim. Şimdi işleyecek miyiz? Tamam.
Tamam.
Sen çal kardeşim ya. Ben de gitar çalayım. Buna uyumlu bu var. Bu değil. Bu.
Allah.
Çal kardeşim. Kardeşim ya ses çok iyi. Gel kardeşim, zil çaldı. Bay bay öğretmenim. Yazdım yazdım. Şimdi dolabıma koyayım kitabımı.
Resim dersi var, gel.
Hayır kardeşim, okul bitti.
Ha, evet.
Ha kardeşim okul bitti diyorum ya. Gel. Resim dersimiz var bir de. Az kalsın okuldan kaçıyorduk kardeşim ha.
Şimdi şöyle.
Hemen ben ilk bulut çizeceğim. Hop hop. Hemen ya kötü oldu. Şöyle.
Şöyle.
Ben güzel bir tane bulut çizdim. Bir de güneş çizersem.
Hop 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 hop. İçini boyayalım.
Bir de çim yapayım öğretmenim. Ondan sonra bir de insan.
Çok güzel çizdim. Tamam. Şuraları biraz daha boyayayım.
Evet, şimdi size kalp çizeceğim. Hayır, çizemedim öğretmenim.
Bakın dur ya, kötü oldu benim.
Hemen çizdim size. Bir daha çizeyim. Olmadı.
Ben şöyle.
Hemen içinde boyuyorum. Çok güzel kalp oldu öğretmenim sizin için.
Kardeşim bak.
Hemen müzik kitabında da.
Kardeşim bak.
Oo kardeşim çok iyi olmuş.
Evet kardeşim hadi.
Gel kardeşim. Zil çaldı. Gidelim artık. Şimdi okul bitti. Şurada kitabımı koyayım.
Hem ATV nerede?
Gel kardeşim. Gel kardeşim.
Kardeşim gel şuradan. Gizlice çıkalım artık. Kardeşim çabuk ben çıktım. Hı.
Ah. Çıktım. Bir dakika kardeşim burada düşmeyeyim. Allah'tan uyuyorlardı.
Allah kardeşim düşüyordum ben de ya. Hoppa.
Boş mu bak ilk? Oğlum baksayım.
Kardeşim ben bir yüzümü yıkayayım şurada. Tuvaletimi de yapayım. Çok tuvaletim gelmişti kardeşim.
Oo kardeşim polisler var.
Kardeşim polisler var, ben tuvaletimi yapıyorum ben kardeşim.
Boyum kısa olduğu için görmüyorlar.
Tuvaletimi yaptım kardeşim. Şurada elimi yıkayayım.
Ha.
Saçımı düzenleyeyim şöyle. Tamamdır.
Polisler boyumuz kısa olduğu için görmüyor.
Kardeşim ya elimi yıkıyorum ben de. Tamam. Elimi de sildim. Gel kardeşim biraz dışarı çıkalım.
Tamam. Şeye gidelim parka.
Oh kardeşim indim gel.
İndim.
Ya kardeşim ya biraz parkta oynayalım.
Evet.
Kardeşim bakıcıyı gördün mü?
Oo çocuklara çok kızıyor.
Bir dakika lan. Bak kardeşim yine gördü, kaç. Kaç kaç çabuk kaç. Gördü beni.
Şeyin içine girek. Görmez.
Çabuk havuzun içine girelim. Ay. Uf, bakıcıdan çok korktum ya. Camıma bakıyor çabuk.
Ben de.
Kardeşim gel. Oradan görmez.
Oh, geliyorum. Oh.
Olmaz. Bu kim? Kardeşim korkunç bakıcı burada, kaç.
Aa!
Çabuk kaç. Çabuk. Tip çok korkunç, tipsiz. Suya girdim.
Ben apartmana kaçtım.
Çabuk kaçmam lazım.
Bakıyorum kardeşim.
Kardeşim tipi çok tipsiz. Tipsiz bana bakıyor. Kardeşim.
Kardeşim en üst kata çıktım.
Şuradan arama şeyi var. Alo. Acaba açacak mı ya?
Alo?
Alo kardeşim. Alo kardeşim neredesin?
Efendim kardeşim. Apartmanların üst katına gittim. Seni görüyorum.
Bu da. Kardeşim gördüm. Geliyorum. Kapattım. Kardeşim çok korktum ya. Tipsizdi kardeşim ya.
Evet, gözlük takmış bir de.
Kardeşim çok tipsizdi. Korkunçtu yüzü, ağzı. Çok korkunç. Çok korktum.
Gel kardeşim.
Tipsiz.
Kardeşim şöyle gidelim.
Tipsiz. Kardeşim bağırdım. Kaç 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 kaç.
Kardeşim orada bağıracak zaman mı? Şunun arkasına saklanayım.
Apartmana bağıracağım. Apartmanda yine de bir şey yapmaz. Tipsiz. Tipsiz. Saklandım ondan sonra kardeşim ya. Kardeşim çabuk polis apartmanına gidelim.
Tipsiz.
Polis apartmanına bize bir şey yapamaz. Kardeşim orada. Orada.
Allah.
Orada.
Çok korkuyorum.
Kardeşim gel. Burası markete geldi.
Oh.
Burası nereye gidecek? Arka çıkış. Kardeşim çabuk arka çıkıştan polis merkezine gidelim.
Kardeşim burada merdiven var.
Arka çıkıştan polis merkezine gitmemiz lazım. Polis merkezinde bize hiçbir şey yapamaz. Oradan çıkmayı bilmiyor çünkü.
Kardeşim cadı gibi. Allah. Cadıya benziyordu.
Kardeşim ben gizlice geçiyorum. Çabuk kardeşim koş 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 koş.
Kardeşim gördüm onu. Oradaydı.
Görmedi bizi kardeşim ya. Kardeşim çabuk koş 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 koş.
Ha. Koş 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 koş. Bakalım biri var mı? Yok.
Hop.
Kapı açık.
Kardeşim kapıyı kapatmam lazım. Oh.
Allah.
Ha kardeşim. Kardeşim aç kapıyı. Çabuk kardeşim. Korkuyorum.
Kardeşim kapat.
Kapattım. Kardeşim bu kim?
Kardeşim ne yapıyor?
Kardeşim kaç.
Kardeşim bakayım.
Kaç kardeşim. Kardeşim kaç. Kaç çabuk kaç. Çabuk kaç.
Kaçıyorum.
Oh.
Ayağım. Kaçıyorum.
Ayağım çok acıdı. Kardeşim kaç. Biri geldi. Kardeşim ya korkunç bakıcının çocuğu gönderdiyse. Çabuk. Kardeşim artık kalacak başka bir yer bulmamız lazım.
Yağmur yağıyor bir de.
Ya kardeşim kalacak burada bir yer buldum. Kardeşim ben düştüm. Kardeşim gel. Ben burada kalacak yerle ben oradan yatak almıştım yani yorganına yastık almıştım. Şimdi onları koyacağım kardeşim gel. Gel burada duralım. Ya kardeşim yorganını örtüyü aldık.
Kardeşime sarıldım. Ben sarıldım maymuncuğuma.
Ben de sarıldım kardeşim. Evet arkadaşlar videomuzu bitirmek bulunmaktayız. Çünkü işimiz çıktığı için şimdi yapamayız. Bunun part 2'si gelecek. Part 2'de son olacak. Lütfen like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Din.
Don.